Merhaba, ben Ahsen Erva İçer. Doktor Mustafa Gencay İlköğretim Okulu'nda bir A sınıfı öğrencisiyim. Evde kaldığımız bu süreçte derslerimi televizyondan takip ediyorum. Boş zamanlarımda ailemle birlikte geri dönüşüm atölyeleri yapıyorum. Kitap okuyorum. Hayal gücümle birlikte istediğim yere gidiyorum. Hadi gelin birlikte gezelim. Merhaba, evde olduğumuz bu süreçte özel günleri unutacağımız anlamına gelmez. Arkadaşım ve ben Çanakkale Şehitliği'ni ziyaret ettik ve orada yeni bilgiler öğrendik. Atatürk ve askerleri, düşman askerleri denize dökerek tüm dünyaya Çanakkale'nin geçilmez olduğunu anlattı. Birçok milletin askeri yenilerek kaçtı geri, anladılar Türk'ün yeri Çanakkale geçilemez. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi hepimize kutlu olsun. Merhaba, bugün Heidi okudum ve doğayı çok özlediğimi fark ettim. Bu yüzden atımı da alıp Heidi'yi Alp Dağları'nda ziyarete gitmeye karar verdim. Haydi gelin birlikte gidelim. Merhaba Heidi, merhaba Joseph, merhaba Pay, merhaba Saksan. Haydi bana da keçi sağmayı öğretir misin? Merhaba, bugün yirmi üç Nisan. Atatürk bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Bugün tüm dünya çocuklarına armağan etti. Bugün arkadaşım ve ben atamızı ziyaret ettik. Evimizi süsledik. yirmi üç Nisan'ı kutladık. Şimdi size kendi yazdığım şiiri okuyacağım. yirmi üç Nisan, hiç sevinmez mi insan? Herkes şiir okusun, o gün neşeyle dolsun. yirmi üç Nisan, bugünü hiç unutmayalım. Bugün çocuk gündür, bugün senin günündür. yirmi üç Nisan, bak nasıl süslü her yer, gökyüzü balonlarla dolsun. Dünya gülücüklerle dolsun yirmi üç Nisan. Merhaba, bugün de bir Kızılderili çadırındayız. Bugün babamla belgesel izlerken Kızılderililerin nasıl ok attığını ve nasıl ateş yaktıklarını ve nasıl çadırda yaşadıklarını öğrendim. Merhaba, bugün de hayvanlarla ilgilenelim. Apartmanımızın kedisi Karagöz'le biraz oyun oynayalım.
Merhaba, bugün hava çok güzel. Biraz da balkon keyfi yapalım. Önce biraz manzaranın tadını çıkaralım. Şimdi salıncakta sallanalım. Bunlar da benim pamukta yetiştirdiğim bitkilerim. Bunlar mercimek, bunlar fasulye, bunlar da nohut, bunlar da benim yeni ektiğim fidelerim. Bunlar da nohut. Nohutlarım yeni kök verdi. Siz de benim yaptığım gibi ailenizle birlikte geri dönüşüm atölyeleri yapabilirsiniz. Evde kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.